İlk düdük, haftanın kapanış maçı başladı. Gustavo. Gustavo ortasını yaptı. Marafona. Şimdi yerden oynadı, Efecan'la oynadı. Efecan ceza sahası dışına Bakasetas'a. Bakasetas savunmadan seken top Altay. Caner Erkin yaptı ortasını, Marafona çıktı. Topu yumrukluyor Mar Sinan. Sinan Gümüş ceza sahasına girdi. Sinan kaleye gönderdi, gol! Sinan Gümüş attı. Hem de ne gol attı. Harika bir gol. Yüzü gülüyor Erol Bulut'un, nasıl gülmesin bu golden sonra. Sinan Gümüş jeneriklik bir gol. Maram dribling halinde. Thiam Marafona ile karşı karşıya. Thiam golü attı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırmıştı. Sonuçlanmasını bekledi Halil Umut Meler pozisyonun ve şimdi düdüğünü çaldı Halil Umut Meler. Şimdi Sinan uzak noktaya gönderdi. Kafa vuruşu Marafona. Valencia kafayı vurdu. Top Marafona'da kaldı. Çıkması oyun sürüyor. Efecan içeriye baktı. Juanfran'ı tercih etti. Juanfran orta yaptı. Barreiro. Top kaleye paralel gidiyor. Gole yaklaştı Aytemiz. Bakasetas. Köşe vuruşu kullanıldı. Altay'ın müdahalesi, kale boş dışarıya. Yapılan hareket. Pelkas topu taşıdı. Pelkas pası Thiam'a. Thiam'ın şutu. Müdahale Kolkır'dan. Orada Siopis'in müdahalesi. Şimdi Valencia. Valencia sert bir top kale sahasına dışarıya. Halinde Ozan topu taşıdı. Ozan sol tarafa dönme düşüncesi ama basit bir top kaybı. Verildi Cavellas yaptı ortasını. Tisserand ondan sekti. Uzaklardan deneme Davidson dışarıya. Bakasetas kaleye baktı. Bakasetas Altay. kırk beşinci dakika. Bakasetas'ın denemesi. Efecan. Efecan Verkaç'ta başarı var. Efecan yerden vurdu Altay. Altay. Son anlarda Altay. İstedi. O Pelkas'ı gördü şimdi. Pelkas kaleye baktı. Pelkas seken top dışarıda, korner. Pelkas'ın şutu. İki oyuncu karşıladı onu. Sinan ortayı yaptı Marafona. Kale sahasında yerden oynadı Gustavo'ya. Gustavo ceza sahasına. Sinan Gümüş Marafona kale boş dokunamıyor. Mehmet Yan başında bu kez o var. Bakasetas yaptı ortasını. Altay çıktı, yumrukladı topu Altay. Bunda Enner Valencia geliyor. Valencia Marafona çıkardı, Marafona. Marafona gole izin vermiyor. Penaltı kaçtı. altmış yedide penaltı kaçtı. Thiam Ozan Verkaç'ı. Ozan Tufan şimdi Pelkas'ı gördü. Pelkas!
Pelkas! Kadıköy'de Sirtaki. Pelkas attı. Fark ikiye çıktı. Fenerbahçe iki, Aytemiz Alanyaspor sıfır. Mert Hakan yerden çıkardı. Samatta. İyi bir vuruş gelmiyor. Dakika seksen bir. Babacar geldi. Babacar gol! Fark bire iniyor. Khouma Babacar. Dakika seksen bir. Fenerbahçe iki, Aytemiz Alanyaspor bir. Penaltıdan golünü attı. Farkı bire indirdi Khouma Babacar.